Bundan tam 66 milyon yıl önce dünyada dinozor sayısı çok fazlaydı. Fakat ansızın güneş sisteminden gelen devasa bir göktaşı gezegene çarptı ve onların tamamını yok etti. O zamandan günümüze kadar böylesine büyük bir olay tekrar yaşanmadı. Fakat 2013 yılında bir asteroid Rusya'nın Çelyabinsk kentine düşerken havada parçalanmış ve 1500 kişinin de yaralanmasına sebep olmuştu. Peki şimdi dünyaya yeniden bu denli büyük bir asteroid çarparsa neler olurdu? İlk olarak çarpacak göktaşının uzunluğunu 15 kilometre olarak belirleyelim. Yani dinozorları yok eden göktaşından daha büyük ya da Everest Dağı'ndan 2 kat daha geniş. Öncelikle bu video varsayımsal olduğu için asteroidin düşeceği ülkeyi Türkiye olarak belirleyelim. İlk olarak çarpışmadan bir dakika sonra ortaya çıkan yüksek ısı nedeniyle 1000 kilometre çapındaki her yer kısa sürede yanıp tutuşurdu. Taşın düştüğü bölgede ise 20.000 metre derinliğinde devasa bir krater oluşur ve bu kraterin genişliği ise 150 kilometreye kadar uzardı. Yani neredeyse Hawaii'nin büyüklüğü kadar bir oyuk oluşmuş olurdu. Ayrıca bu çukura 2 Everest Dağı ve onlarca Mısır piramidi de üst üste yerleştirilebilirdi. Devam edersek çarpmanın etkisiyle bölgede 10.1 büyüklüğünde çok şiddetli deprem yaşanırdı. Ardından meydana gelecek bu enerji ile küçük taş parçaları atmosfere sıçrar ve bu sayede tüm dünyaya dağılmış olurdu. Kısa süre sonra ise bu kaya parçaları dünyanın her yerine düşmeye başlar ve bu çarpışma tüm dünyayı etkilerdi. Gezegenin atmosferi çok geçmeden küllerle kaplanacağı için güneş görünmez olurdu. Böylece bu da iklimlerin değişmesine ve havanın çok soğumasına yol açardı. Yaklaşık bir yıl boyunca güneş hiç gözükmeyeceği için dünya adeta soğuk cehenneme dönüşürdü. Tüm bu olaylar sonucunda yer altında yaşayan bazı canlılar hariç insan nüfusunun %80'i yok olurdu. Hayatta kalan %20'lik kısım ise çarpışmanın ilk bir yılında sığınaklar yaparak yeraltı şehirleri kurarlardı. Fakat hayatta kalanlar için hiçbir şey eskisi gibi olmaz ve özellikle büyük şehirde yaşayanlar alıştıkları yaşam tarzının binlerce yıl gerisine giderlerdi. Tüm binalar ve nükleer reaktörler yıkılmış olacağı için dünyadaki koşulların tekrar bugünkü haline gelmesi en iyi ihtimalle yaklaşık 10.000 yıl sürerdi. Yani dünya adeta resetlenmiş bir gezegen haline alırdı. İnsanlar tekrar çoğalıp egemen olana kadar ise böcekler ve bazı kuş türleri bu ıssız dünyanın lider canlıları olurdu. Fakat bunlar sadece bir varsayımdı. Gerçek bir göktaşı yağmurunda dünya belki de sonsuza kadar yok olur ve içinde bulunduğumuz bu gezegenin son hali tüyler ürpertici duruma gelirdi. İzlediğiniz için teşekkürler. Gelecekteki videolarımızı kaçırmamak için abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.